Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimiz aslında çok zevkli bir içerik. Gerçekten yalnız olmadığımı bilmek çok hoşuma gitti. Bana attığınız engelsiz aşklar. Yani halk gözünde bu çift yakışmıyor deyip ama bence kalbimi ısıtan fotoğraflarla sizleri baş başa bırakacağım. Bildiğiniz üzere bizim ülkemizde şöyle bir olay var. Yani kalıplaşmış, kural olmayan, yazılı olmayan bir kuralımız var. Zayıfsan zayıf çocukla birlikte olmalısın. Kiloluysan kiloluyla, işte körsen körle, topalsan topalla. Böyle bir algı var. Bir de bizde şu var. El alem ne der? Aman yavrum işte o kız sana uygun değil, el alem ne der? Allah bu el alemin ağzını dilini burksun, ne diyeyim. Gerçekten biz de öyle büyütüldük. Aman çocuğum yapma, el alem ne der? Aman şunun yanına takılma, el alem ne der? Ben bunu kim çıkardı? Gerçekten vurur böyle elli sene yatarım, öyle söyleyeyim. Tabii siz yapmayın böyle şeyler. Gönül bu. Ota da konar, boka da konar. İşte bu atalarımız bunu öngörmüş aslında. Ama siz ne kadar ötekileştirebiliriz diye düşünmüşsünüz ve bunu bulmuşsunuz. Çünkü bildiğiniz üzere ben göz önünde bir ilişki yaşıyorum. Hoş şu anda ayrı değiliz ama göz önünden birazcık arkalara çekilmeye karar verdik. Ben ilk sevgilimi gösterdiğimde insanlara herkes şunu dedi. Yani uzaktaki çevreler. Salih'i beğenenlerin dediği şu. İşte kızın parası mı var? İşte o kız ne? Hatta sevgilime nude resimler atmalar. Bu nasıl bir özgüvendir? Beni linçlemeler. Ne, benim ne insanlığım kaldı, ne kadınlığım kaldı, ne dişiliğim kaldı. Hiçbir şeyim kalmadı. Beni yerden yere vurdunuz. Sağ olun. Salih'e bunun çocuğu olmaz diye mesaj atanlar. Neler neler. Ya bakın, bir insanı bir insana yakıştırmazsınız, anlarım. Beni beğenenler de aynı şekilde Salih'i bana kötülediler. İşte o çocuk çok zayıf, yanına yakışıyor mu, kendin gibi birini bulsana falan filan. Arkadaşlar gönül bu. İstediğini seviyor. Ki sizin gördüğünüz kusurlar aşk denen şey sayesinde nötrleşiyor. Ayrıca beğenilmek göreceli bir kavram olduğu için sen onu beğenirsin, ben onu beğenmem. O onu beğenir, sen onu beğenmezsin. Bu tamamen böyle. Lütfen insanları kırıcı şeyler söylemeyin. Yakışmasa bile eğer bir insan biriyle sevgili olduysa o onda bir şey bulmuştur. Şimdi bir çocuk görürsün. Mesela bu bir çocuk olsun, tamam mı? Baktın Allah'ım işte üçgen vücutlu kasları var falan filan. Çocukla bir konuşuyorsun, beyni boş. Ama o çocukla çıksan anan baban mutlu olacak. Niye? Bu çocuğun tipi çok düzgün. Burada da bir tane çocuk var. Bu çocuk da çok zeki, işte her şeyi yapıyor ama cılız, işte boyu kısa, atıyorum ne bileyim mesleği iyi değil. Bu çocuktan kötüsü yok. Diyorlar ki bundan uzak dur. Bu içi boşta takıl. Her şey karakter. Bence önemli olan bu dünyada karakter. Abi siz ne yapıyorsunuz? Hani bir söz vardır. Yüzü güzele doyulur da Yüzü güzele doyulur da huyu güzele doyulmaz diye. Gerçekten aslında o. Bırakın ya. Kim kiminle istiyorsa sevgili olsun. Dediğim gibi ilk çiftimizle başlıyorum. Güzide çiftimiz, kız yirmi üç yaşında, çocuk yirmi altı yaşında. Kız kilolu ve çocuk zayıf olduğu için herkes ilişkisine çukaka diye bak. Size ne? Size ne? Seviyor muyum? Seviyorum. O beni seviyor mu? Seviyor. Allah'ım yürü ya kulum dediği yere kadar da gideriz. Yarın öbür gün ayrılırsak da bu bizim ilişkimizin bitişi olur. Sizin için bir şeyin başlangıcı olmaz. Ha sen kıskanıyorsundur, çocuğu kendine layık görüyorsundur. Hani ben, beni beğenmezsin, anlarım. Dersin ki hani ben bu çocuğun yanında daha iyi olurum. Ya da sen beni beğenirsin, dersin ki ha ben bu kızın yanında daha iyiyim, bu çocuk kim? Ama bunu içinde yaşarsın. Kimseyi kötülemeye ya da onun sevgilisini, kocasını ayartmaya hakkın yok. O yüzden bırakın insanlar ilişkilerini güzelce yaşasınlar. Bırakın ya, lütfen rica edeceğim, bırakın. Sıradaki çiftimize geçiyorum. Arkadaşlar şimdiden söylüyorum, belki hikayeleri yanlış hatırlıyor olabilirim. Ama mazur görün beni. Sıradaki çiftimiz minnoş mu minnoş bir çift. Kızımızın da gayet tipi tatlı. Ama bana atan her fotoğrafın bir hikayesi var. Bakın burada da güzide bir çiftimiz var. Çocuk tombik, hafif sakallı. Sanırım bu çiftte kız çocuktan büyüktü ve çocuğun ailesi kızın yaşının büyük olduğu için istemiyordu. Ama bayağıdır ilişkileri var. Bana şu da saçma geliyor. İşte erkek kadından büyük olacak, kadın yaşlı olacak. Şöyle bir söz var. Kocası kendinden küçük olan zengin olur diye. Lütfen bunu düşünün ebeveynler. Benim oğlum zengin olacak ya da işte kızımın kocası zengin olacak gibi düşünün. Hani hurafe ama hani baktınız kötü düşüncelerin önüne geçemiyorsunuz. Buradan bari kendinizi kımçılayın. Ama bence çok tatlılar, Allah bozmasın diyorum. Maşallah. Geçiyorum sıradakine. Bakın bu ne kadar olur bilmiyorum. Çocuk bebek gibi böyle biblo gibi koy böyle seyret. Hanım ablamızı Barbie bebek gibi gene koy vitrine sergile. Çocuk Suriyeli diye, kız Azeriydi yanlış hatırlamıyorsam. Bebek gibi olan neyini istemiyorlar anlamıyorum. Salih bana şu kadar gül almadı üç senede, onu da söyleyeyim. Aşkın dili, dini, ırkı yoktur bence. Her şey huy. Atıyorum mesela şu olay var ya, işte yabancıya kız vermeyelim, işte aile içinde kalsın kızımız. Bu ne kadar iğrenç bir şey.
Bak mesela benim annemle babam da akraba. Ama aşk evliliği. Babamla annemler arasında on yaş var. Babam on yaş büyük. Ama birbirlerini seviyorlar. Yani annem aşık olmuş. Annemin ilk sevgilisiymiş. Bu arada Salih de benim ilk sevgilim. Bunda kötülük ne var? İşte seveceğim çocuk sarışın, mavi gözlü, uzun boylu, işte seksen doksan kilo olsun falan filan diye düşünüyorum. Ama hani öyle bir düğün var ki Allah sana öyle bir şey yazıyor ki oğlu veriyor. Hani senin bütün kriterlerin bu tarafa geçiyor. O burada tek oluyor. Buradaki şey var ya, muhabbet, dostluk. O tutunca her şey tutuyor sanırım. Bence bu çift de mükemmel bir çift. Sevgili kızımızın güzide ailesi. Mum gibi çocuk. Kız da kalıp gibi. Daha ne istiyorsunuz bacım? Gerçekten kör değil, topal değil. Maşallah bunların çocukları da güzel olur. Ben zaten bana resim atıyorlar. Çoğunu alamadım ama bu partinin birinci serisi izlenirse ikincisini çekeceğim arkadaşlar. Siz de resimlerinizi Instagram'dan gönderebilirsiniz. Diyorum ki işte atıyorum <laughs> bana resim atıyorlar, diyorum bu, ço- bu çocuğu kaçırma, bundan çocuk yap, bunun nesli güzel falan yapıyorum. Bence mis gibi bir çift. İstemiyorsanız kaçın. <laughs> Kaçmayın, şaka yaptım. Sıradaki çiftimize geliyoruz. Bu kızımız da birazcık tombik, yani balık etli. Bence gayet seksi ve güzel bir kız. Abimiz de birazcık zayıf. Oğlanın ailesi kızı istememiş. Niye? Bebek gibi. İşte şu demişler, bu demişler. Abi niye istemiyorsunuz ya? Niye? Ben bu kaynanalara seslenmek istiyorum. Oğlunuz öyle bir kız bulur ki böyle dışı bebek gibi ama sizi o eve sokmaz. Başını taşlara vurursun. Ama oğlunun sevdiği, ne bileyim senin şeyine, e, kriterlerine uymasa bile öyle bir kız gelir ki elini ayağını sıcak sudan soğuk suya sokmaz, hizmette kusur etmez. O yüzden lütfen <laughs> insanları tipiyle değil huylarıyla yargılayın. Lütfen. Bence mis gibi bir çiftle evlenmişler. Çok mutlu oldum. Umarım güzel bebişleri olur. Allah tamamını erdirir. Bunu okuduğumda gerçekten duygulanmıştım. Şimdi ablamız kiloluymuş. Damat tarafının çok güzide ailesi kızımızı beğenmemiş. Demiş ki oğlum bu şişman, bunun çocuğu olmaz, bırak işte bu kısırdır falan.
Seni uğraştırır demişler. Zorluk çıkarmışlar. Kötü şeyler olmuş. Ama mis gibi dünya güzeli bir bebekleri olmuş. Ben olsam o kaynanaya, o sülaleye sevdirmem bu çocuğu. Ne demek ya, sen tanrı mısın? Her şey Allah'tan, her şey. Nice zayıflar var çocuğu olmayan. Çocuksuz olmak da bir kusur değil bence. Evlat edinirsin. Bir sürü anası babası olmayan çocuk var. Onlardan birine sahip çıkar. Sizle mi geçinecek bunlar? Bunlar bir çatı altında yaşlanıp gidecek. Yani öbür gün siz öldüğünüzde oğlunuza kök söktüren bir kadın olsa daha mı iyi? Ne kadar iğrençsiniz. Allah mutluluğunuzu bozmasın. Bacım gayet de güzelsin. Elbisen de çok yakışmış. Enişte bey de gayet yakışıklı. Bebeğinize zaten diyecek hiçbir şey yok. Bebek mis. Geçiyorum sıradakine. Bu güzelime çok bayıldım. Aşırı güzel. Masmavi gözlü. Gene oğlanın ailesi falan yakıştırmamışlar. Niye? Çünkü kilolu. Kusur ya kilo. Analarını şey yapıyor kilo. Çocuk da orta tipli bir çocuk. Yani kız bence bebek. Çocuk mesela ben olsa görsem hani şey derim. Çocuk sana yakışmadı ya falan yaparsın. Ama ya kızın bir kusuru yok. Kusur olsa da kime ne? Gerçekten bebek gibi bir çift. Yani üstüne durulacak hiçbir söz yok. Bir kere şöyle bir durum var. Kıza baktığın zaman pırıl pırıl bir kız. Genç kız. Temiz, pak, işte giyinişi özenli. Bu oğlan analarına seslenmek istiyorum. Bu çocuğu sadece siz dünyaya getirmiyorsunuz. Dünyada seksen milyar insan varsa ya da daha fazla, tek doğurgan canlı siz değilsiniz ya da tek yavrulayan canlı siz değilsiniz. Onu söyleyeyim. Mis gibi kız. Birileri de birilerinin çocukları, kıymetlileri. Yani siz beğenmiyorsunuz ama o beğenmediğiniz kızın anası babası ya da oğlanın anası babası onları pamukların içinde büyütüyor. Ya haberiniz olsun. İnsanları yargılamadan önce öncelikle sizin bu ayrıntıyı yakalamanız lazım. Yani dünyadaki tek doğurgan dişi siz değilsiniz. Geçiyorum sıradakine. Mal da yapılır, mülk de yapılır. Ama karakter yapılmaz. Bu minnak gözlüklü çiftimizde birbirlerine yakıştırılmamışlar. O kızın ailesi onu istememiş, çocuğun ailesi onu istememiş. Ama yanlış hatırlamıyorsam üç senedir birliktelermiş. Aşırı güzeller. Allah'ım nazardan korusun. Yani ne istiyorlar bilmiyorum. Hepimize bir Brad Pitt düşmüyor. Ya da hepimize bir Angelina Jolie düşmüyor. Ki gayet de güzeller. Çok ilginç.
Bölgeye göre insanları yargılayamazsınız. Herkes dediğim gibi birinin kıymetlisi. Belki diğeri on çocuğun beşincisi. Diğeri de evin tek kızı. Ama herkesin yaşamı bir değil. O yüzden insanları yargılamayın. Bu o aralar ben hatırlıyorum. Biz daha küçüğüz tabii. Hatırlayan vardır bence yabancı damatı. Herkes böyle şey oldu. O yabancı damat falan filan muhabbetine girdi. Ne var yani? Biz aynı ülkede yaşıyoruz ve Kürt, Türk kardeş. Ne var bunda? Yani. İnsanlığına bakmak çok önemli. Saygıda kusur etmiyorsa. Ben şey, şey bu Kara Melek miydi? Neydi o dizinin adı? Mahsun Kırmızıgül'ün filmi var ya, orada hani huzur evini falan anlatıyor. Doğu'da Diyarbakır işte Mardin falan filan tarafında hiçbir şekilde yaşlılar yurdu falan yokmuş. Çünkü büyüklere hürmet ediliyormuş. Bu batıda yok mesela. Hani biz hani şöyle düşünüyor. Bizim aileler de öyle mesela. Atıyorum yaşlanınca işte ben e, yaşlanınca ben maaşımı diyor atıyorum huzur evine veririm, orada yaşarım diyor. Ama doğuda çocukları anaya babaya sahip çıkıyor. Bu çok güzel. Bakın. Niye hani Egeli bir aile istemiyor ki doğulu birini? Ya da niye doğulu bir aile İzmirli, Muğlalı bir kız istemiyor? Lütfen önce insanlarımıza bir kabul görsün dünyada, ondan sonra insanları yargılamayalım. Sadece bakalım, geçelim. <laughs> Sırada mis gibi bir gelinimiz var. Çocuk Salih gibi zayıf ama bence yakışıklı bir bey. Kızımız da bu fotoğrafta zayıf. Ama kızımız yüz beş kilo muymuş neymiş? Çocuğun ailesi gene beğenmediği için kız kendi imkanlarıyla zayıflamış. Bir de şu var ya. Hani kızım işte düğünün olacak zayıfla. Bunu deme. O kız zaten zayıflamak istiyorsa zayıflar. Senin oğlun da onu kilolu görmüş, beğenmiş. Anneciğim sen niye böyle yapıyorsun? Bırak yani, nasıl mutlular. Belki oğlun kilolu kız seviyor. Belki hayal dünyasında onun kilolu kızlar süslüyor. Niye böyle yapıyorsun bacım? Mis gibi de bir çift. O yüzden insanları yargılamayın. Geçiyorum sıradakine. Allah mutluluğunuzu bozmasın. Şimdi geçiyoruz farklı bir boyuta. <clears throat> Bu kızımız da bir altmış ve bir elli boylarında bir kızımız. Çocuğumuz da genç, pehlivan. Pehlivan değil, selvi boylu bir gencimiz. Gene <clears throat> çocuğun ailesi kız kısa olduğu için şey yapmamış. İşte çok kısa falan filan yapmış. Ama bence boy bir problem değil. Topuklu giyersin. Oğlun kısa kalıverir. <laughs> Yani ne var?
Oğlan kısa olsa da dert. Hani diyorlar ya işte çocuk çok kısaymış. Neden olmasın? Niye olmasın? Yani Allah istemiş olmuş. Sen niye yargılıyorsun? Kızıyorum. Ama çok tatlı bir çift. Ben de çok beğendim. Sıradaki bacımıza geçiyoruz. Bu bacımız bacakları güzelmiş. Poponu da beğendim bacım. Allah sahibine bağışlasın. Çocuktan dört yaş mı ne büyükmüş. O yüzden ailesi çocuğun istemiyormuş kızı. Ama bence çok yakışıyorlar. Ayrıca çocuk da büyük gösteriyor. Bence erkekler kızlardan bir tık büyük gösteriyor yani. Kaç yaşında olursa olsun. Çünkü bir sakal var ya. Ben çok beğendim. Bakın şimdi bu çifte bir dikkat verin. Tamam mı? Şöyle göstereyim. Çocuk kilolu. Gayet de yakışıklı bir çocuk. Kız da bir tık balık etli ama bakın balık etli. Hani zayıfın bir tık üstü. Hani çok böyle wow'luk bir kilosu yok. Buraya kadar her şeyde okeyiz değil mi? Çocuğun ailesi kendi oğullarını görmeyip, bak sana hiçbir şey demiyorum kanka. Kanka dedim, çok özür dilerim. Kardeşim. Ama annene bir şey söylemek istiyorum. Siz çocuğunuzu yağ balla besliyorsunuz, böyle şişiriyorsunuz. Bak çok kötü <laughs> konuşmak istiyorum. Ya buna ne denir bilmiyorum. Kendi oğulları da kilolu olduğu halde kızın <laughs> seni savunacağım. Bekle. Kıza kilolusun demiş. Çocuğun annesi ve buna kızın suratına söylüyorum. Kilolu da dememiş. Şişkosun demiş. Şişko ne demek? <laughs> Ben şey derdim mesela. Salih'in annesi bana şişkosun diyecek. Ben de şey derdim. Senin oğlunda da yok demek, yiyem yediremiyorsunuz <laughs> falan yapardım herhalde. Ay çok kötü bir durum. Lütfen böyle şeyler yapmayın. Kız bebek gibi. Kız da bana soruyor ailesine nasıl davranıyor. Sen en güzel şekilde kendini temsil edeceksin. Sen aileni temsil edeceksin. Yarın onların torununu doğuracaksın. O yüzden saygıda hiçbir şekilde kusur etmeyeceksin. Ben çocuktan da şunu beklerdim. Anne sen nasıl konuşuyorsun? Belki demiştir, bilmiyorum o ayrıntıyı. Umarım yorum yapar aşağıya. Bunu bir beklerdim. Sen nasıl bunu diyebiliyorsun? Ki o kızın elini tutar oradan çıkar giderdim ben bu bey yerinde olsam. Mis gibi kız abi. Hani tamam çocuk kilolu ama yani sen gelip de çocuğunu görmeyip, <laughs> mesela annem beni görmeyip Salih benden kilolu olsa çok kilolusun dese anneme derdim ki ben neyim?
Bunu derdim. Ama dememeli. Yani bu oğlan doğuruyorsunuz diye ne oluyor? Bak çok sinirlendim. Genelde bunu oğlan anneleri yapıyor. Siz kusursuz muydunuz? Hepinizde şu var ya işte ben evlendiğimde kırk dokuz kiloydum. Bir kırk dokuzun üstüne çıkamadı. Ben bir evlendiğimde elli kiloyum diyen bir kadın görmedim. Bak annem zayıfmış. Ama annem cidden zayıfmış. O bile <laughs> diyor ki hani ben de işte kırk sekiz kiloyum. Bak kırk dokuz demiyor, kırk sekizmiş. Ama bu var. İşte ben evlendiğimde kırk dokuzdum. Niye kırk dokuzdun? Paranız mı yok? Yiyemiyor muydunuz? Çok mu çalışıyordun? Dediğim gibi dünyadaki tek doğurgan sen değilsin. Bu çocuk da senin tek şeyin değil. Tamam senin soyun olabilir ama yani. Yapmayın. Tek evlat sizde yok. Geçiyoruz sıradakine. Kız da bebek gibi yani. Kız bırak ayrıl bu çocuktan. <laughs> Ben sana yaparım bir tane, onunla evlenirsin. Oo, sinirlendim. Tatlış tatlış bir güzelim var. Bu arkadaşımızla üniversitede tanışmışlar. Galiba mezuniyetleri de birlikte olmuş. Ama çocuk zayıf olduğu için bu sefer kızın ailesi istememiş. Hem de çocuğun ailesi de şey yapmış ama bence mükemmel. İnsanlar işte bunları yakıştırmıyormuş falan filan. Biz de yakıştırmıyorlar. Ama bazısına göre de biz mükemmel bir çiftiz. İlişki iki kişilik yaşanır ve o ilişkide dışarıdan ne görünüyor kimsenin umurunda olmaz. Tamam bazen insanlar etkilenebiliyor. Bir şey kırk defa söylerse işte bu sana yakışmıyor, bu sana yakışmıyor. Bu sefer dersin ki ulan acaba ben mi yanlış yapıyorum? Yani bir şey herkes söylüyorsa dersin ki herkes söylüyor, bir doğruluk payı var mıdır acaba? İnsanlara bunu sorgulatmayın. O çocuk ne bileyim hırsız, arsız değilse işte bu çocuk sana yakışmıyor demeyin. Huyu iyidir. Sizin göremediğiniz ayrıntılar vardır. Şu tırnak koptuğunda öpüp çöpe atıyorsa o çocuk. Ama tipi birbirlerine yakışmadığı için sen onu yargılıyorsan burada insanlığını sen sorgula. Çünkü yaşananlar ve paylaşılanlar herkes tarafından farklı kabul edilir ve onaylanır. Bunu hiç unutma. Geçiyorum sıradaki çiftime. Bunlara maşallah diyoruz. Evlenip ayrılınca ne oluyor? Şöyle düşünün. Sevgilin var ve onu mesela kız diyelim elli kişiyle sevgili oldu. Olabilir. Her şey normal ama adı kirlenmiyor. Evlenip ayrılmış dul olmuyor. Ama bir kere evlenip ayrılsın, tek ilişkisi olsun okulun. Aa dul. Bu yuva yıkar. Sen kimsin ya? Kimin yuvasını yıkıyor? Bu algıdan da vazgeçin. Senin de kocan olmayabilir oğlanın annesi. Sana böyle deseler hoşuna gider mi? Bu tamamen halktan aforoz etmek amacıyla çıkartılmış bir şey. İşte dul yuva yıkar. Bu böyle bir şey yok.
Emin ol geçinememiştir aile, ne bileyim. Herkes kendi arasında yaşadığını bilir. Belki çok kötü davrandılar kıza. Belki gün yüzü göstermediler. Ama insanlar değişir. O yüzden duldur, işte kocası ölmüştür, işte bırakmıştır falan filan diye yargılamayın. Bence mis gibi çift. Bu çocuğu çok beğendim. Burnu çok güzel. Hatta hatuna da söyledim, dedim ki bu çocuğu bırakma, bundan çocuk yap. Bu olayı hatırlamıyorum ama galiba çocuğum beğenmemişti kızın babası anası uzun saçlı diye, öyle bir şeydi. Saç kestirilir ama çocuğun genleri gerçekten güzel. Kız da güzel. Kıza da söyledim de söylemiş olmam lazım. Bence çok yakışıyorlar. Dediğim gibi bacım sen bundan çocuk yap, bırak kim ne derse desin. Huyu da güzelse öf. Değmeyin keyfime. Sıradaki çiftime geliyorum. Sıradaki çiftim de kızın kısa olduğu. Hatta böyle bir şeyin üstüne çıkmış, öyle poz vermiş. Hala arada bir yirmi santim fark var. Ama çok güzel bir çift. Ben çok beğendim. Sen pizza değilsin, kimseyi mutlu edemezsin. <laughs> Emin ol. Arkadaşlar benim yemeğim bitti. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Aşırı eğlendim. Bu partinin ikincisinin gelmesini istiyorsanız lütfen aşağı yorum yapın. Hısım akrabayı yoruma etiketleyebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Bir sürü daha böyle resim var. Unutmayın. Engel vücutta değil zihindedir ve bunu anca biz aşabiliriz. Çekinmeyin. Sen insanların beğenmediği insanı elinden tutup göğsünü gere gere evet bu benim sevgilim diyebiliyorsan inan bana çoğu şeyi çözmüş olacaksın. En çok da o utanılan insanın başının dimdik durmasını sağlayacaksın. Seni çok seviyorum. Hoşça kal. Allah'a emanet ol. Umarım içeriğimi beğenmişsindir. Bay bay.